Sayın Belediye Başkanım, belediye meclis üyelerim, müdürlerimiz, şirket müdürümüz ve belediyenin aynası, onuru, gururu, siz değerli işçi mücadele arkadaşlar. Hepinizi Genel İş Sendikası adına selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, tabii dönem dönem toplu iş sözleşmelerimiz oluyor ve yaptığımız toplu iş sözleşmelerde Mezitli Belediyesi'nde bugüne kadar çok iyi toplu iş sözleşmelere hep birlikte imza attık. kırk beş saat olan çalışma süresini kırk saate indirdik. Türkiye genelinde sayılı belediyeler arasında toplu iş sözleşmeler Mezitli Belediyesi'nde imzaladık. Fakat şöyle bir sorunumuz oldu. Özellikle bu son dönemlerde ciddi bir sorun. Ve bu sorunun ana kaynağını aslında herkesin bilmesi gerektiği için bunları konuşmak durumunda kalacağım. Biliyorsunuz biz daha önce toplu sözleşmeler imzaladığımız zaman toplu sözleşme süreci dolana kadar hiçbir sıkıntımız olmazdı. Yani aldığımız ücretlerle yaşamımızı idame ettirebiliyorduk. Fakat son iki üç yıldır bizi yöneten iktidarın ülkeyi getirdiği durum, ülkeyi getirdiği konum, işçiden emekçiye, çiftçiden esnafa herkesi yaşanmaz duruma getirdi. Biz yaptığımız toplu iş sözleşmeleri bir kez daha protokollerle yenilemek durumunda kalıyoruz. Hani çeşitli söylemler, çeşitli iddialar ortaya atılıyor ama biz gerçekleri söylemek durumundayız. Biz gerçekleri konuşmak durumundayız. Protokol bir mecburiyet değil. Bizi protokole zorlayan bir iktidar var. Bu ülkeyi batıran, bu ülkenin ekonomik kaynaklarını sıfıra indiren bir A K P iktidarı var. Ve bu A K P iktidarı insanları, işçileri, emekçileri, çiftçileri yaşanmaz hale getirdi. Geçinemez duruma getirdi. Yani biz bu durumlarda, bu geçinemez duruma geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Mecbur geliyoruz, diyoruz ki Sayın Belediye Başkanımız, biz geçinemiyoruz. Yaptığımız toplu sözleşmeler eridi. Bunun karşısında ek protokol yapmak istiyoruz. Yok dese yapamayız. Burada kendisi burada. Toplu iş sözleşme sürecimiz olmadığı için yok dese yapamayız. Bunu anlamayan bazı arkadaşlar var. Yıllık gelirinin yüzde otuzundan fazlasını personel gideri olarak harcayamaz.
İl, il belediyesi, il belediyeleri yüzde otuz başkanım, ilçe belediyelerinde de diyor ki sen yüzde kırk yıllık bütçenin yüzde kırkından fazlasını personel harcayamazsın. Personel dediği ki sadece siz değilsiniz. Memur var, işçi var, sözleşmeli var, bunların hepsi personel. Şimdi bir taraftan da böyle kota koyuyor. Bir taraftan da böyle önümüze engel çekiyor. Yani her haliyle bu iktidar, bu hükümet bu anlayışa devam ettiği sürece biz daha da mücadele etmek durumundayız. Daha da kavga etmek durumundayız.
DİSK Genel İş Sendikası'nın değerli başkanı, yöneticileri, temsilcileri, değerli çalışma arkadaşlarım, müdür arkadaşlar, başkan yardımcısı arkadaşlar, on yıldır birlikte beraberiz. Beni yeterince tanıdığınızı zannediyorum. Özellikle yakın çevremdekiler tabii daha iyi tanıdı. Vatandaş da tanıdı. Özelliklerimi hemen hemen çoğu insan biliyor. Şimdi belediyeciliği bilmeyen, belediye mevzuatını bilmeyen insanlar konuşur dışarıda. Siyasi de konuşur, öteki insanlar da konuşur. Ama öyle değil. Zannediyorlar ki belediye başkanının yanında bir kasa var. Bu kasadan sağdan soldan her gelene istediği parayı verir. Yok öyle bir şey bir kere. Öyle bir şey yok. Bizim de hükümetler, devlet tarafından yasalarla kısıtlanmış yetkilerimiz var. Partimiz bir karar almıştı. Dediler ki belediye meclislerinde cemevlerinin ibadethane sayılması yönünde karar alın. Bu bir temenni kararı. Yasal bir hükmü yok. Çok belediye alamadı. Birçok belediyede büyük kavgalar çıktı. Kavgalar çıktı. Türkiye'de bir tek belediye var. Bunu oy birliğiyle karar çıkartan Mezitli Belediyesi. Tüm partili arkadaşlar evet dediler. Cemevleri ibadethane sayılmalıdır dediler. Bu kolay bir karar değil. O farklı siyasi düşüncedeki arkadaşların mensup olduğu partilere rağmen belki bu parmaklarını kaldırdılar. Onun için ben o arkadaşları tabii ki her zaman kutluyorum. Neşet Tarhan yalan söylemez. Evet, yalan söylemem ben. Yani kesinlikle bir kişi diyemez ki yalan söyledi diyemez. Neşet Tarhan söz verirse yapar. Evet, söz verirsem yaparım. Ben kolay kolay söz vermem, bu ayrı. Ağzımdan o söz kelimesi çıkmaz. Bilir bazı arkadaşlar, şunu derim çok çok. Tamam, yardımcı olmaya çalışırım derim. O yarı söz diye kabul eder onlar zaten onu. Yardımcı olmaya çalışırım diyorsam bilin ki bu söze yakındır. Çünkü söz verdim mi ben geri dönemem, onu mutlaka yapmam lazım. Siyasi parti ayrımı gözetmez hizmette derler. Doğrudur. Bir tek kimse çıkamaz. Eğer böyle bir söz söyleyen varsa alnını karışlarız bunu.
on senede böyle bir ayrım yapmadık. Rüşvet bu belediyeden girmez. Rüşvetin reisi giremez bu belediyeden. Girmemiştir de. Ve bu bizim kırmızı çizgimizdir. Her yerde söylemişimdir. Ve onunla da övünüyorum. Ne meclis üyesi arkadaşlarım, ne müdür arkadaşlarım, ne diğer çalışanlar. Biz burada bildiğiniz gibi sözleşmemizin tarihi bir Temmuz. bir Temmuz'da toplu sözleşme yapılacak. Başkanın söylediği gibi bu ek protokolle toplu sözleşmeyi karıştırmayın öncelikle. Bu farklı bir şey. Biz istersek bir Temmuz'a kadar hiçbir şey yapmayabiliriz. Kimse de bizi zorlayamaz. Yani çünkü sözleşme zamanı bir Temmuz diyoruz. Şimdi yasalar değişti, anlayış değişti. Şimdi bizim belediyenin durumu değişti. Şimdi bizde para var. Bakın o da onlara göre şimdi farklı durumdayız. Biz artık zengin belediye diyoruz. Arkadaşlar da bazen onu diyor. Ya hani böyle diyorsunuz diyor. Doğru. Doğru, borçsuz belediyeyiz. Paramız var mı? Evet var. Nitekim emeklilere ödeme yapıyoruz. Sağlık, aile sağlık merkezi yapıyoruz bir yerde. Artık bizim kendimizin asli olmayan işlerine el atıyoruz. İşte emeklilere Mart başında ayda beş yüz lira e, yardım konusunda iki bin yirmi dört yılı için karar inşallah meclisimizden alacağız. Onu uygulayacağız. Otizmlere yaptık yardım. E, lösemi hastalarına yapıyoruz, Down sendromlara yapıyoruz, S M A hastalarına yapıyoruz, dul ve yetimlere yapıyoruz. Bunlar benim asli görevlerim değil. Para olmasa yapamazdık tabii ki. Ama paramız var. Bir kere bunun altını çizeyim. Hiçbir mazeret söylemiyorum. Paramız yok da işçiye veremiyoruz diye bir olay yok. Bunu belirteyim. Demin başkan da söyledi. Onun biraz cümlelerde teferruat var da her neyse gerçekleşen eski yılın bütçesinin işte belli bir değerleme oranında artışıyla ne rakam çıkıyorsa diyor, bunun yüzde kırkından fazlasını personelle veremezsin diyor. Memur, işçi, işte sözleşmeli, kadrolu, kadrosu neyse. Şimdi bir kere önümüzde bu engel var. Yüzde kırkı geçemiyorsun. Yasa koyucu demiş, eğer ödersen yanlışlıkla veya bilerek başkan sen ödersin diyor. Sana zimmet çıkar diyor, bana çıkacak bu konuda zimmet. Şimdi biz tersten başladık. Arkadaşlara söyledik. Dedik önce bu rakamı bulun. Bu yüzde kırk denen rakam nedir? Bizim işçiye verebileceğimiz en yüksek rakam nedir? Toplam rakam. Onu arkadaşlar tespit etti. Onun üzerine çalışma yaptılar arkadaşlar ve o en yükseğe göre yapıldı. Bu şekilde bir değerlendirme yaptık.
Zaten zaman zaman para olduktan sonra biz veriyoruz. İşte yılbaşında hiçbirinizin haberi yoktu biliyorsunuz. Yılbaşı günü biner lira herkesin hesabında ödeme gördünüz. Haberiniz var mıydı? Yoktu. Sendikanın da haberi yoktu açıkçası. Yine olur, yine yaparız yarın. Yarın bir daha ek protokol yaparız. İşte mesele değil yani, ek protokol dediğin istersen beş günde bir de yaparsın. Değil mi başkanım? İstersen on günde bir, bir haftada, yarın bir daha yapabiliriz. Bunun için söylüyorum yani yarın da tekrar yapabiliriz'i. Şu nedenle söylüyorum. Çünkü arkadaşların bazılarında şöyle bir yanılgı var. Bu hesap doğru olmayabilir. Bu yapılan hesaplama doğru olmayabilir diyorlar. E tamam, doğru olmayabilir belki. Bizim arkadaşlara göre doğru. Varsa sizin dedik arkadaşlara, siz de katılın dedik dün. Şimdi burada altını çizerek söylüyorum, bakın bunu yalnız altını çizerek. Dışarıdan boş konuşanlara itibar etmeyin. Her belediye başkan adayı Türkiye için söylüyorum, tüm partiler için söylüyorum. Veririm ben der mesela arkadaşlar, şimdi birçok şehirde, Türkiye'de diyordur birçok partiler. Ben gelirsem işçiye şöyle veririm. Ya haberin var mı senin yasadan? Veremezsin işte, veremezsin. Hesap ortada. Ben şimdi arkadaşlara diyorum, burası önemli. İster üniversiteden, ekonomi bölümünden bir profesör bulun isterseniz. İsterseniz Mali Müşavirler Odası'na başvurun, onlar birini görevlendirirsiniz. İsterseniz güvendiğiniz bir mali müşaviri bulun. İsterseniz bir yeminli mali müşavir bulun. Kimi bulursanız bulun. Para istiyorsa ücret vatandaş, parasını da ben vereyim belediye olarak. Hesapları ortaya koyalım. Gelsinler baksınlar, siz de olun. Eğer gerçekten bizim hesabımızda bir yanlışlık varsa bu yüzde kırka göre yarın otururuz bir daha protokol yaparız başkan. Var mı bunda bir anlaşılmazlık bu konuda? Yarın eğer bir yanlışlık varsa düzeltilir bu. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Yani bu şey değil, ek protokol bir daha yaparız, bir daha imzalarız burada. Gelin bulun birisini, beraber arkadaşlarla çalışın. Ben şuna sığınmıyorum, param yok veremiyorum demiyorum ki. Ben vermek istiyorum. Ben işçiye para vermek istiyorum. Şunu diyorum, burada da bunu burada söyledim ama geçmişte söylemedim, yanlış anlaşılmasın. Temmuz ayı için Ha, diyeceksiniz ki nasıl vereceksiniz? İnanıyorum ki biz bu belediyenin gelirini arttırıyoruz, sürekli arttırıyoruz. Gelirimiz arttığı zaman o yüzde kırklık o baremin rakamı yükselecektir. O zaman arada bir fark doğacaktır. Ben o farkı da şunda iddialıyım. Arkadaşlarıma da söyledim. Ben de tek başıma buna karar vermedim tabii ki. Başkan yardımcılarımla konuştum, şirket müdürüyle konuştum. Yapabilir miyiz? Hesap kitap yaptık, tahmini hesap yaptık. Evet, biz Temmuz ayındaki toplu sözleşmede Mersin merkezdeki belediyelerden büyükşehir dahil en yüksek ücreti veririz diyorum. Keşke bana, benim yetkimi başkana verse, o benim yerime de imzalasa. İnan o da imzalayamaz. İmzalayamaz, cebinde parası yok. O da benim gibi dar gelirli, maaşla geçinen adam. Çünkü, çünkü ona göre yapacak. Yani bunu hiçbir Allah'ın kulu şu rakamdan fazla yapamaz. Ama hakikaten hesaplar incelensin, bakılsın. Fazla varsa söz. Bakın zaman değil, bugün hemen yaparlar. Bir saatte incelersiniz. Mesele değil, bir saatte incelerler. Yarına bir protokol daha getirirsiniz, bir protokol daha yaparız. Ne artış olursa bunu ben yarın yine veririm. Buna da söz veriyorum. Bunu dikkate almanızı istiyorum bu söylediğimi. Yılda on iki yevmiye olan ikramiye otuz altı yevmiyeye çıkartılmış. Arkadaşlar. yirmi dört çarpı beş yüz on iki bin lira net. Yani ayda bin lira oluyor bu net olarak. Günde yetmiş lira olan yemek parasını iki yüz liraya çıkardık. yüz otuz lira net art, net oluyor biliyorsunuz yemekte, değil mi? Bir vergi olmuyor. Net artışla üç bin dört yüz lira ayda net, buradan da bir artış sağlanmış oluyor. Ramazan bayramında bunu da son anda arkadaşlar söylediler. Bayramlar yaklaşıyor diye bir iyilik, iyileştirme yapalım dediler. Ramazan bayramı parasını dört yüz liradan iki bin liraya çıkardık. Kurban bayramı parasını da altı yüz liradan üç bin liraya çıkarmış olduk. Ee, ayrıca da işten çıkartılması halinde işçilerin ihbar önerisi, e, ihbar önerinde tazminat şeyini yükseltelim diye konuştuk değil mi onu? Herhalde bu arkadaşlar rastgele bir havadan sudan nedenle iştenlerinden olmasın, onlara güvence vermek anlamında bunu da yaptık. Yani burada e, bana verilen bilgiye göre e, en az e, artış yevmiyesi en düşük olan tabii arkadaşlarda oluyor bu. E, En az artış kişi başına ilave beş bin lira oluyor ve yine işte en az e, alan kişi itibariyle söylüyorum. E, net e, şu andaki zorlamalarla çıkan rakam yirmi üç bin beş yüzdü. Ama bu dediğim gibi iki türlü artışı mümkün. Bir, söylemiş olduğum çalışmadan sonra eğer bir artış e, ortaya çıkarsa başkan, bir e, ek protokol yaparız. Ne çıkarsa o kadar arttırırız. Ama şu sözümü tekraren söylüyorum. Temmuz ayındaki toplu sözleşme Mersin'deki en yüksek ücrete sahip Mezitli işçisi olacaktır. Bugün sabah Tarsus Belediyesi ile görüştüm, belediye başkanımızla. Maliyetine ekmek verecek ve Ramazan ayında birkaç yerde ücretsiz, ben ücretli ekmeğe karşıyım açıkçası. Vereceksen ücretsiz ekmeği ya verirsin öyle ya hiç vermezsin. Birkaç yere büfe yapacağız. Arkadaşlar irtibat kuracaklar Ramazan için ücretsiz ekmek şeyinde de. Tüm yine ben hayırlı olsun diyorum. Güle güle harcayın. Ama inşallah ilk fırsatta yine bir şey yaratırız. İmkanlar yaratırız. Yine size her zaman sürpriz ödemeler yaparız. Benim adamım yok. Hani siyasiler hep böyle eleştiri getirirler. Yanındakiler, yönündekiler derler ya. Yok öyle benim yanımda yönümde. Bir eşim var, iki çocuğum var, bir de sizsiniz işte benim ailem. Benim ailem. Onun için başta sizlere güvenerek, açık ve net söylüyorum. Başta benim belediye çalışanlarıma güvenerek, başta Mezitli halkının aydın düşünen siyasi parti ayrımı gözetmeksizin, girmiyorum yapılan bana karşı haksızlıkların bu detaylara girmiyorum. Ama bütün geldiğimiz noktadan sonra dün bağımsız aday olarak başvurumu yaptım. Anketlerde çok yüksek çıkıyoruz zaten ama sizin gücünüzle biz tekrar birlikte olacağız. Tekrar o Temmuz ayında yine beraber olacağız. Teşekkür ederim. Hepinize bugüne kadar vermiş olduğunuz destek için, bana güvendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi ben kendi ailemden kabul ediyorum. Her zaman emekli de olsanız yanınızdayım. Emekli olan arkadaşlara diyorum, her türlü sorunuzda bana gelebilirsiniz diyorum. Ee, bir aile yaptık. Mezitli ailesinin çekirdeği de belediye çalışanları. İçimizde nifak sokanlara İnanmayın. Sendika başkanını sevmez, eleştirir. Sendika yöneticisini sevmez, eleştirir. İş yeri temsilcisini sevmez. İşte siyaseten bizi beğenmez, eleştirir. Ama öyle dışarıdan, başta söylediğim gibi bu kadın boşamaya benzemez böyle. Dışarıdan gazel okumak gibi değil yani. Her şey öyle değil. Bunun hesabını herkese sormamak. Öyle boş vaatlere de inanmayın diyorum. Tekrar hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sizin çocuklarınız için yapıyoruz. Sizin torunlarınız için yapıyoruz. Gelecek.